Ney?
İsrail malı, İsrail.
İsrail malı satmayak mı?
He.
E sen niye alıyorsun İsrail malını?
Sana satıyorsun bana.
E tamam, sen de Türk malı al.
Daha satma bana.
İsrail malı niye satıyorsun söyle bana. Bu çift seni öyle uçan.
Cevap ver ha.
Tamam, satmayan mı İsrail malını?
He. Bak burada Türkiye uçak niye yap, yapmıyor?
Türk bayrağı var, Türkiye yazıyor.
Türk malı mı satayım?
He.
Sen İsrail malını satmamı istemiyor musun?
He.
Aferin lan. Senin ismin ne?
Mafi. Senin ismin ne?
<laughs> Sen kendi ismini bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Peki sen ne aldın ki? Kimden fırça yedin?
Hiç kimseden.
Ele kim sana dedi sen İsrail malını almışsın?
Senden.
Annen mi kızdı sana?
Annem dedi ki İsrail malı sat. Niye söylemedin bu yeni İsrail malı uçanı?
İsrail malını satmayalım mı?
He.
Niye satmayalım?
Abim var ya satar, gelip paramı arayayım sana, vereyim bu parayı.
Yani İsrail malını satmayacağız değil mi bundan sonra?
Ona göre. He.
Niye ama? Niye satmayalım?
Sen İsrail misin?
Ben İsrail değilim.
O zaman niye satıyorsun?
<laughs> Ya var ya. Lan tut elimi lan. Sen var ya. Sen kral adamsın be.
Ona göre.
Tamam lan. Bundan sonra İsrail malını satmayacağız.
Niye söylemedin çipsin İsrail malı olduğunu?
Ben ne bileyim, karabalıktı, sen de geldin aldın gittin. Sen bilmiyor musun cipslerin İsrail malı olduğunu?
Biliyorum ama pembeyim bilmiyorum. Tamam. Annem dedi pembeye İsrail malı.
Tamam.
Bir daha satarsan sana para arayma.
Tamam.
Çipsini de geri vereyim.
Türk malı satacağız.
Tamam.
Tamam. El, el salla, el salla. El salla. Bundan sonra kimin malını satacağız?
Türk.
Tamam lan, aferin lan. Tamam canım aslanım benim.